Bakın bal var. Dalak atmış ve dalağa bal koymuşlar. Kışın Şubat ayında, Ocak ayında gelen bala bakın. İtalyan arısı ana arı üretimimiz olacak ve satışlarımız olacak. Bakın maşallah, gördüğünüz gibi dalaklara balı doldurmuş. Bunlar komple boştu ve komple balı doldurmuşlar gördüğünüz gibi. Kışın bal yapan arı. İtalyan arısı ve çalışan gayet sakin arı maşallah. Maşallah maşallah. Şuraları gördüğünüz gibi komple kapalı yavru. Kovanın en sakin arısı ve gördüğünüz gibi komple kapalı yavru. Şubat ayındayız. Şubat'ın birindeyiz. Maşallah ve kapalı yavru var. Maşallah günlük larva var, bakın görüyorsunuz. En sevdiğim kovanlardan biri. Hem çok sakin hem de yavrusu balı mü- mükemmel. Bunlar komple boştu Kasım gibi. Kışın topladıkları bala bakın. Ana arı satışlarımız olacak. Ve en sakin kovandan üreteceğiz. Bunun yani en çalışkan. Mayıs gibi satış olacak kardeşlerim. Bakın maşallah günlük larva, yumurtayı görüyorsunuz. Balı, gelen balı. Sırman, sırlanmış bal. Komple kapalı yavru. Bakın. Görüyorsunuz. Anlatmama gerek yok. Komple kapalı yavru. Günlük larva var bakın. <coughs> Kraliçe anamız burada değil. Bakın çok sakin arı ve çok sakin arı bakın. Kapalı yavrular görüyorsunuz. Maşallah komple kapalı yavru. Bakın hiç saldırmıyorlar bile. Çok sakin ve komple kapalı yavru maşallah. Sırlanmış bal, yeni bal. İtalyan arısı bakın maşallah çok sakin. Hiç sakin, hiç duman bile kullanmıyorum ve attı. Dala görüyorsunuz. Yeni dalak atmış bunlar. Ve verdiğimiz peteği de bu şekilde kabartıyorlar. Gördüğünüz gibi. Gayet çalışkan arı. En sakin arılardan biri. Bakın. Bunu anasından öğreti öğreteceğiz Allah'ın izniyle. Bakın. Hemen kabartmaya başlamış bile peteği. Bu şekilde kabarttırıyorum petekleri. Gördüğünüz gibi anlatmama gerek yok. Duman hiç kullanmıyorum. Bakın hiç saldırmıyor arılar. İtalyan arısı gayet sakin. Larvalı, polenli, kapalı yavru var ve polen topluyor. Şubat ayında.